Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Kaptanhane YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere Split Fiction oyununun Türkçe nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada kanalımda farklı oyun içerikleri mevcut. Canlı yayınlarda da oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. İstek ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. İlgi ve alakanızdan dolayı çok sağ olun. Açıklamalar kısmında size vereceğim linkten şu dosyayı indiriyorsunuz. Zip dosyası. Bunu masa üstüne alın. Arkadaşlar oyun orijinal ya da crackli fark etmez. Oyunun kurulu olduğu yere gideceğiz. Benim oyunum bu adreste kurulu. Buradan Split Content Packs. Bu klasörün içine indirdiğimiz zip dosyasının içindeki dosyayı atıyoruz. Ben daha önce atmıştım. Sizde istemeyecektir. İşlem bu kadar arkadaşlar. İsterseniz oyunumuza girip deneyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu anda Türkçe oldu. Dediğim gibi kanalımda farklı oyunlar mevcut. Sizlerin de istediği bir oyun varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar.